Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Rezervasyon vardı bizim. İki kişi.
İsim nedir?
İsim Ömer Gökhan.
Ömer Bey, rezervasyonunuzu göremiyorum sistemde.
E,
İçerisi full beyefendi maalesef. Hani alamıyorum.
e bu adam sonradan geldi.
Maalesef.
Yeni geldi bu da.
O içeride yeri hazırdı yani.
İçeride hazır mıydı? E tamam bizim de hazır
Evet, içeride hazır o yüzden.
Ya fıtı fıtı herkes geçiyor.
işte.
Nasıl nasıl olur?
Herkes giriyor kardeşim.
Abi iki
Arasana ya
Bırak
çakılı, iki, çak, iki
Fatih.
abi bırak. Ben arıyorum ya.
çakılı alamıyoruz abi.
Ya Fatih abi ara bir.
Sen bekle şimdi. Ben Fatih
Tamam buraya
Fullüz abi.
abi arıyorum bak şimdi.
giriyoruz.
Sen bekle.
Fullüz abi.
Kimin kimin şeyi büyükmüş
Çakıl.
Bekle sen bekle.
göreceğiz.
Çakılıyız abi.
Fatih'in mi senin mi? Kimin büyük göreceğiz.
Alo Fatih abi selamünaleyküm. Geldik biz, almıyorlar bizi. O, o bak hala diyor.
Maalesef doluyuz, fullüz.
Ne diyor ya? Fatih abi ne diyor?
İki mal niye gittiniz öyle diyor.
İki mal mı diyor? Tamam yürü ya boş ver gel.
Ya yürü ya yürü. Ha. Yok ben konuşacağım mı?
Tamam kardeş biz zaten. Ömer gelsene gidiyoruz ne bekliyorsun?
Konuşayım oğlum, bir daha konuşayım.
Niye konuşacaksın oğlum, istemiyorlar bizi.
O şekilde olur mu ya?
E tamam git konuş. Ya bir iki tane story atacağız geleceğiz de nedir ya, ne büyüttüler bu kadar ya?
Daha gelmem ben buraya.
Ne diyor?
Yok alamıyoruz diyor.
Niye alamıyormuş?
Şişmanmışız.
Şişman mıymış?
He. Ben, ben biraz da kilo verdim ama biraz da sana sana yüklendi biraz.
Sen Ömer! Burası güzel lan. <laughs> Şezlong var.
Şezlong var.
<laughs> Kimse de yok, kafa dinleriz.
Sen şuraya yatarsın.
Kimse de bizi görmez.
Şuraya şuradan story'de rahat atarız zaten.
Tamam aynen orada story atarız. Alaçatı'daymış gibi. <laughs>